Emrah! Emrah bu! Emrah!
Selvi! Selvi!
Emrah!
Kız sen ne güzel olmuşsun. Çok beklettim seni.
Ama geldin ya, hepsini unuttum.
Hep bugünler için çektim gurbeti. Öyle bir düğün yapacağım ki yedi köyden duyulacak.
Hoş geldin Abdi!
Hoş bulduk.
Emrah'a rastlamadın mı kasabada?
Emrah getirdi muhtar, aşağı yolda indi.
Demek geldi. Hay ağzına sağlık.
Ağam duydun mu, Emrah gelmiş.
Gelsin lan, ne yazar?
Hoş gelmişsin evlat.
Hoş bulduk muhtar emmi. Öpeyim.
Çektiğin gurbetlik bir şeye değdi mi bari?
Değdi be muhtar emmi. Müsaade edersen hemen başlayalım derim.
Demek hemen.
Geç bile kaldık.
Peki be Emrah, madem başlayalım diyorsun, davulları hemen vurduralım.
Dur biraz, bu kadar bekledin. Şunun şurasında ne kaldı sanki?
Bak ağam, artık bu meseleyi unutman lazım.
Unutmak mı? Kes lan! Heh, şu kaderin oyununa bak ya!
Niyetin ne ağam?
Ülen hiç kafanız çalışmıyor mu?
Ne gibi ağam?
Ahmak herifler! Kas kafalılar! Babamız ne yapmış?
Ne yapmış ki ağam?
Bir karı şehirden, bir karı dağ köyünden.
İyi ama herkesle takışmış. Bak hepsi bizi terk etti.
Tek başımıza kaldık. Acele etmen! İlk şu işi bitireyim. Hepinize ikişer kız kaçıracağım. Aynen babam gibi. Oh, fazla uzattık, hemen gidelim.
Sizin burada ne işiniz var emmoğlu? Niye düğüne gitmediniz?
Bana bak Emrah, sen gittiğinden beri çok şey değişti. Bitmeyecek bir düğüne başlamakla hata ettin. Selvi ile ben evleneceğim.
Bunları duymamış olayım. Eğer bunu bir başkası söylemiş olsaydı canını okurdum. Şimdi çekilin yolumdan.
İbrahim!
Buyur ağam. Öl de öleyim.
Araba sana vaktin geldiğini ilet. Hadi!
Bıçak kesmiyor ha. Şimdi oldu işte.
Dayan öyleyse.
Durdum durdum da turnayı da gözünden vurdun. He ya.
Geberteceğim seni!
Ne alıp veremediğin var benden? Konuş! Eşek cennetini boylayacaksın! Konuş köpek soyu!
Dur, dur söyleyeceğim. Ağam istedi, ben değil.
Kim ağan? Kim söyle?
Dur Emrah!
Dur bakalım. Takaya! Kimmiş ağan söyle. De bakalım Arap Hasan. Kim sürdü seni öne?
Gavurdağlı'nın Osman.
Yürü bakalım, Osman'ı da buluruz şimdi.
Demek emmim oğlu Osman'a yazıklar olsun.
Dinle beni. Kanı kanla yuğmazlar. Seni bir bekleyen var. Onun bağışı için unut olanları. Hadi gidelim.